Görüşürüz spor hocam. Görüşürüz Elşad. Görüşürüz. Görüşürüz. Tarık sen evine gidecek misin? Eşlik edeyim mi seni? Ya kardeşim ben kız mıyım ya? <laughs> Evet Tarık ya. Hadi sen evine gidecek misin? Evet kardeşim, ben de spor salonunda işliyorum. Artık ben de idmanlık yapacağım Elşad ailesi. Hadi bay bay. Hadi gecen hayra. Akşam oldu ya Elşad ailesi, spor salonu kapatayım. Akşam oldu ya. Akşam çok ya Elşad ailesi, akşamlar çok korkunç. <laughs> Akşam çok korkunç ya. Değil mi? Ben şöyle yerime gireceğim, uyuyacağım Elşad ailesi. Dün bayağı bir yoruldum. Dün bildiğiniz gibi şakalaştık Elşad ailesi. <laughs> dokuz May'a özel tuzak bir video çektim Elşad ailesi. otuz bölümü izleyenler bilir. Şöyle. Şöyle uyuyacağım Elşad ailesi. Işık bu neden kırık ya? Şunu şöyle kır. Kırılmasını hiç sevmedim. Şöyle düzelteyim şunu. Ben şöyle uyuyacağım Elşad ailesi. <coughs> Bize merhaba Elşad ailesi. Sabah oldu, sabah oluyor bakın. Şöyle ışığı açayım. Vallahi şimdi şöyle yüzümü yıkayacağım Elşad ailesi. Bu size bir yerde madencilik yapacağım. Şimdi yüzümü çok iyi. Hala da yüzüme gelemiyorum ya. Neyse ya, sabah durmak zordur. Neyse ya, bunu da ben buradan kaldırayım ya. Ne işi var şunun şurada? Tarık da uyanmıştır şimdiye dek. Lan ne bakıyorsun? Geldim burada senin madeni canım. Git lan buradan. Allah Allah. <laughs> Çok iyi. Şöyle şu sandalyelerini kırayım. Ahmak Tarık e, şey yapmıştı Faruk. Şöyle Elşad ailesi. Hemen sadece pasyon. Yiyeceğim, manavdan şey yiyeceğim. Ama onun için madencilik yapacağım Elşad ailesi. Ama ondan önce video like atın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın ve yorum yazmayı da unutmayın Elşad ailesi. Her şeyden şöyle ışığı, ışığı bağlayayım ya. Şöyle. Ah şöyle gideyim. Merhaba köylüler. Merhaba köylü. Aa, git lan buradan. Terse bak, git ters. <laughs> Sese bak ya. Şöyle kuyuda mı su götürsem yok ya. Madenciliğe gideceğim bugün Elşad ailesi. Siz de video like atın. Kanalımıza abone olun. Bilmiyorum için. Lan Creeper var. Lan git. Allah git. Lan lan patlama patlama. Ah öldürdük Elşad ailesi. Şöyle gideyim şöyle madenciliğe. Madencilik neredeydi ya? Şöyle ben gidip haritaya bakacağım. Madencilik nerede yerleşiyor da bu haritada. Şöyle madencilik. Aha aha görüyorum görüyorum. Görüyorum bak bak bak. Şurada bak bak bak. Siz gördünüz mü bilmiyorum Elşad ailesi. Bu köyümüzün oradaki madeni var. Şimdi biz o madene gideceğiz Elşad ailesi ve madenciliğimizi yapacağız. Madencilik çok önemli. Oradan elmas falan bulacağız. Eski evime geldi. Paşa'nın da mezarını ziyaret ettim. Allah rahmet eylesin.
Artık o geri dönmeyecek Elşad ailesi. Neyse ya. Eski günlere dönmek istemiyorum. Çarpılırım sonra. Aha! Şöyle ben gideyim Elşad ailesi. Artık bu zengin evde başkalarına kaldı. Sana mı kaldı?
Aa, bana mı kaldı, bana bana.
Tamam be. Aha! Şöyle gidelim Elşad ailesi. Ay. Şöyle. Geleyim, maden nerede ya? Aha şu işte işte orada. Haritadan burada görmüştüm Elşad ailesi. Aha maden burasıydı. Çok iyi değil mi? Şöyle açalım içini girelim. Maden burası. Madene girmek lazım. Zaten madenci şeylemişim. Maden işte burada maden yazıyor. Zaten benim elmas kılıncım var. Şöyle. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Işık falan aldım. Şunu da götürelim. Lazım olan eşyalar da şöyle. Şöyle ayda başka bir şey kalmamış. Zaten götürürüm. Tüm elmaslar buraya zaten yiyeceğim Elşad ailesi. Şunu götürmeyeyim. Neyse bunları dolduracağım Elşad ailesi. Kafamda giyindim Elşad ailesi. Şimdi aşağı ineceğim. Hop. İşte buradan ineyim. Hop. Allah. Şuradan da hop. Şimdi nereye kazsam Elşad ailesi onu düşüneceğim. Buralardan bir yere kazmam gerekiyor. Zaten burada madencilik yapacağım. Aşağı falan mı inesem ya? O kadar da aşağı gitmeyeyim. Elmas aramam gerekiyor sadece. Olan o. Evet şuralarda kazayım ya. Buraları kazmak lazım Elşad ailesi. Buralar hep boş. Buralar kazmak lazım. Onun için de buraları kazacağım. Evet Elşad ailesi. Şöyle ben şuraya kazmaya başlayacağım. Bak şurayı. Şöyle. Diyorsunuz ki madencilik sana ne? Madencilik sana ne? Bak. Çiftçilik yaptım, o kadar şeyler yaptım. Hiçbiri düzgün çıkmadı. Biliyorsunuz zaten o bölümlerden. Çok kötü şeyler başımıza geliyor Elşad ailesi. Hoppa. Ha? Oha demir buldum Elşad ailesi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle madencilik. Böyle Allah. Evet şöyle götüreyim. Oha gidiyor böyle. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Şöyle şuradan götüreyim. Hop hop. Böyle götüreyim. Hop hop hop. Evet Allah muhafızı. Lan buraya ne kaldım burada ben? Kömeğe inin. Ya lan. Yardım edin. Kaldım burada ya. <laughs> Işık koyalım. Ama ben nasıl oraya çıkacağım? Şimdi ben nasıl oraya çıkayım? Şöyle çıkacağım. Tabii ki de. Çıkayım şuradan. Şöyle kazacağım. Şuralarda kazmam gerek. Kaz kaz kaz. Bir şeyler bulmalıyım ya. Ben burada bir şeyler bulmam gerekiyor. Yoksa paraya kazanamam Elşad ailesi. Biliyorsunuz para kazanmak çok zor Elşad ailesi. Yani işte ben de burada madencilik yapıyorum falan yapıyorum. Köyde yaşıyorum bazen. Köyde değil de bir şehirde yaşıyorum ben. Artık şehir. İkinci bölümde. Çok değişti ya köyümüz. Şöyle hop. Bir bölümden buna hiçbir kalıntı kalmamış. Yani. Lan kazıyorum kazıyorum bir şeyler çıkmıyor ya. Bak buna çok üzülüyorum ya. Elmaslar için daha da madenleri derine gitmem lazım Elşad ailesi.
Aha. Kim lan bu? Açayım. Tarık bu. Açtım. Merhaba Tarık. Ne oldu? Ya kardeşim neredesin? Senin evine geldim. Neredesin ya? Ya kardeşim ne yapıyorum işte? Madendeyim. Ne madeni lan kardeşim? Baksana. Madendeyim ya. Artık bu işlere el attım. Yani kardeşim boş boş işler nesin? Asıl sensin ya boş işler müdürü Tarık. Ya bana boş işler müdürü deme. Ya. Like iste bakayım. Like istiyorum Elşad ailesi. Like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı çok unutmayın. Evet Elşad ailesi gördüğünüz gibi. Tarık ben buradayım ha. İstersen gel. Hayır kardeşim benim daha önemli işlerim var artık berberci istiyorum. Emlakçılık bıraktın mı? Evet kardeşim ya saçma sapan iş. İnsanlar görüyor bir haftadır burada işliyorum ama. Neyse bu kadarlık yeter tamam mı? Tamam ya kardeşim yeni işin hayırlı olsun. Sağ ol kardeşim sana da hayırlı olsun yeni işin. Kapatıyorum ha. Sağ ol kardeşim sana sağ ol. Çak. Taşan bağladık Elşad ailesi. Şunu şu anda kırayım. Hop hop. Hop hop. Burada canavarlar da gelebilir Elşad ailesi. Çok dikkatli olmam gerek. Lan bir şeyler yok mu ya burada? Bir şeyler tapmam gerek benim bugüne kadar. Ama bir şeyler tapmamışım. Bu madende neden geldim ben? Hiç onu da bilmiyorum. Ah. Şöyle ben buradan kılıçlarımı alayım. Çünkü buralar çok derine gidiyor Elşad ailesi. Şimdi yaratıklar, zombiler, böyle creeperlar, iskeletler olabilir. Bir gidelim şöyle. Hoppa. Allah. Buraya gelelim. Burada ne var? Hı? Ha? Aa, büyük bir madene geldim Elşad ailesi. Buralar kazabilirim. Şöyle kazayım Elşad ailesi. E burada çakıldan taşlar var. Çakıl taşını ben ne yapayım? Aslında önemli ama bu bizim patronumuza yetmez. Zaten patronum bana der ki sen neden madende böyle saçma sapan işliyorsun deyip beni işten kovar. Onun için de çok korkuyorum. Çok derinlere gitmem lazım ya. Oradan elmas falan mı? Evet. Ya sadece oha. Sadece demir ya da kömür buluyorum. Elmas bulmak yok. Zümrüt bulmak yok. Bu ne? Burada ne yazıyor? Fıcı hı cıvı. Ne diyor ya burada? <laughs> Evet şöyle. Ay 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 Allah Allah. Elşad ailesi ya. Gideyim. Böyle Elşad ailesi. Da madene gidiyorum ya. Aha burada bir şeyler var Elşad ailesi. Oha! Burası zombiler yeri. Burada zombiler mi canlanıyor? Hii! Burada ne var? Burada çiftçi şeyler ya. Şurada ne var? Burada da bir şey yok Elşad ailesi. Allah. Burası neresi Elşad ailesi? Aha orada yine. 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 Yine bunlar ya. Elşad ailesi ya. Bıktım bıktım. Elmas falan çıkmıyor ya. Burada hani lokumlar falan var. Demirler falan var ya. Burada ne olabilir ki? Burada da zombiler canlanıyor.
Elşad ailesi şimdi zombiler yanında kötü olur ahırı. Hı? Allah! Allah gidin! Gidin buradan gidin! Pis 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 zombiler. Ay ısırdı ısırdı ısırdı. Git buradan bebek zombi. Öl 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 öl. Ay, ay Elşad ailesi. Bunu kırmam gerek. Allah. Elşad ailesi çok kötüydü. Neyse Elşad ailesi. Madencilik bu kadar. Elmas falan bulamadım. Beni işten kovacaklar Elşad ailesi. Neyse ya. Kovurlarsa kovsun. <coughs> Çok iğrenç kokuyor. Video like atın. Kanalımıza abone olun. Bilmek için Elşad ailesi. Kanalımıza abone olun. Bilmek için sizi çok seviyorum Elşad ailesi. Bunu unutmayın ha. Unutmayın, sizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.